Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İbrahim Turan Lisesi'ne teşekkür ediyorum. Dergi günlerine e, böyle yoğun ilgi gösterdiğiniz, gösterdiğiniz için. E, dergi günleri yirmi üç yirmi yedi Ekim e, tarihleri arasında tarihi Sirkeci Garı'nda gerçekleşiyor. E, yüzü aşkın dergi yer alacak orada. Kültür, sanat, edebiyat, çocuk, aile, tasavvuf, din, düşünce vesaire. E, tabii öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin e, özellikle bu e, dergi fuarına e, gitmelerini tavsiye ediyoruz. Gitmelerinde fayda var. E, çünkü dergiler düşüncenin, e, hikayenin, denemenin, e, fikriyatın oluştuğu ya da ilk e, nüvelerine düştüğü e, mek-, e, yerlerdir. E, bu itibarla dergiler kalıcı mevkutelerdir. Gazete günlüktür diyoruz. Hani bir gün e, okursunuz, ertesi gün dersiniz ki aa evet dünkü gazeteymiş. Kitaplar tabii biraz ciddidir Cemil Meriç'in ifadesiyle. Ne yapmak gerekiyor? Dergiler e, hem kitapların hem gazetelerin e, arasındaki bağlantıyı kuran önemli e, bir e, yayın ve iletişim aracıdır. Özellikle edebiyat, e, düşünce e, dergilerine tabii ben e, önem veririm. Ama e, şiirin de e, hakeza e, güncel konuların da dergiler tarafından ele alınması bizi dinamik tutar. Bu itibarla dergi fuarından sonra iyi ki biz bu fuara geldik diyeceksiniz. Ee, arkadaşlarınıza da tavsiye etmenizi öneriyorum. Çok teşekkür ediyorum.